Başla. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu bebeğin açılışını yapacağız. Short videomda duyurduğum gibi saat şu an 5.10 geçiyordu, değil mi? Evet. Şu an bebeğin açılışını yapıyoruz. Bebeğin açılışını yapıyoruz.
Yüksek ses.
Çok merak ediyorum.
Yüksek ses.
Bebek acaba nasıl çıkacak? Çok merak ediyorum. Şimdi bantlarını sökeceğiz.
Yardım edeyim mi? Aa, video çekiyormuş. Pardon pardon, ben gideyim.
Git. Şurada bir tane bant var arkadaşlar. Bakın burada. Çözeceğim şimdi onu. Diğer yerleri niyeyse
Yardım eden mi?
hayır, diğer yerleri niyeyse babam merak ederek sökmüş. Tek bu yer yani bırakmış. Şimdi şurayı da çözmesem açılır mı? Açılır. Şunu şuraya yapıştıracağım. Ah. Şimdi açıyorum. Açtım. Arkadaşlar şunun gözlerine bakın. Boncuk boncuk. Gözleri simli simli. Oo, şunun tatlılığını. Bakın arkadaşlar. Ay eteği <laughs> ayıp olur. Hemen ben şurayı kaldırayım.
Dur, orada bir şey mi gördüm ben?
Arkadaşlar konuşuyor. Aa, gıdıklanıyorum dedi. Bayağı şey diyor. Vallahi alkışlıyorum.
Şu ne şu?
Aa, burada bir şey daha mı?
İçinde bir şeyler var. Sakın kutuyu yüzüne yaklaştırayım deme Ela.
Kutusu da güzelmiş. Bakın şöyle.
Bence Ela onu yatak olarak kullanır arkadaşlar bebeğine.
Aa, bebeğe yatak olur. Şöyle yatırırız. Neyse.
Bunlar ne?
Ha arkadaşlar yemekleri.
Kendine doğru göster.
Yemekleri çıkmış. Açılıyor mu?
Şu beyaz şey ne acaba?
Cupcake.
Emin misin?
Aynen. Bak kutusu da zaten cupcake gibi.
Aa, kapka.
Dondurma dondurma. Bunu kim tanımaz arkadaş? Bunu kim tanımaz? Bunu kim tanımaz arkadaş ya?
Kız biraz uzaklaştı şöyle.
Kim tanımaz bunu? Kim? Kim? Söyleyin bana, kim tanımaz bunları? Ay arkadaşlar bebeğin şu ayakkabıları da bebeğin ayakkabıları da çok hoşuma gitti.
Bebeği şu kenara koy.
Çok şirin, tatlış. Basın.
Yumuşak mı? Aa.
Aynen. Ama ayağı var şurada. Arkadaşlar çıkartmaya deneyeceğim.
Sakın. Sakın.
Deneyeyim. Deneyeyim, çıkarsa takarız geri.
Bak anneme söylerim. Bebeği iade eder.
İade etmez. Deneyeceğiz.
Bana bak. Ela.
Deneyeceğiz. Arkadaşlar çıkmıyor.
Oh. Arkadaşlar Ela tüm bebeklerin kıyafetlerini, ayakkabılarını sürekli çıkartır.
Zaten çıkmıyor. Ama bu bebeğin tacını falan çıkartmadım. Tacı da var burada.
Lastikleme.
Evet.
Aa, dur göster.
Annem lastik. Arkadaşlar göstereyim. Acımıştır bebeğin canı ya, yapmayalım. Arkadaşlar burada bu böyle çıkabiliyor. Bu da buradan. Bu da buradan çıkabiliyor şöyle. Poposunu açmadım. Bu da buradan böyle çıktı. İstersen.
Şöyle kapatalım. İyice.
İstersen çıkartabiliyorsun. Bu videomuz da bu kadar. Şöyle göstereyim bunları elimle.
Yedirsene.
Ay yedireyim.
İlk önce dondurma.
Hayır.
Tam tersi.
Çok güzel. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Beğenmeyi unutmayın. Kutusunda yaklaşayım. Bir dakika bebeğim.
Ela video. Arkadaşlar Ela yüzünü göstermemek için kutunun arkasına saklandı. Çünkü yüzümüzü gösteremiyoruz.
Bay bay. Bir like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Bay bay.
Arkadaşlar Ela yüzünü göstermemeye çalışıyor. Bebek.